Büyük savaşlarda erkek nüfusunu fazla kaybetmemiş ülkeler dışında diğer ülkelerin tamamında erkek ve kadın nüfusu birbirine denktir. Yani %50-50. Eril nüfus ve dişil nüfus diye ikiye ayırmak lazım. Tabii kadınların egemen olduğu alanlar var, erkeklerin egemen olduğu alanlar var. Ama toplumun tamamına erkeklerin egemen olduğu toplum biçimleri var. Ataerkil diyoruz bunlara. Anaerkil aile biçimleri de Uzak Doğu'dan, bizim geleneklerimizden de gelen Uzak Doğu'dan, Çin'den, Hunlardan ve Cengiz Han İmparatorluğu'ndan gelen geleneklerde bize kadınların daha toplum yaşamında etkin oldukları bir evreden söz ediyor. Türkler biraz bu geleneğe yakın. Şimdi neden konuşuyoruz bunu? Şu sebeple, acaba kadınlarla erkekleri eşit ve dengeli biçimde iş yaşamına dahil ettiğimizde daha verimli, daha üretken olabilir miyiz? Olamaz mıyız? Yoksa dengeyi biraz kadınlar lehine artırdığımızda işler değişiyor mu? Yoksa sarpa sarıyor mu? Ya da tam tersi olduğunda durum ne diye soracağız. Bütün bunları konuşabileceğimiz bireysel ve kurumsal dönüşüm danışmanı Nil Keskin Keleş bizimle birlikte. Hoş geldiniz Nil Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi yaptığınız işi bir anlatın bize. Şimdi siz ne tür bir danışmanlık veriyorsunuz ve bu danışmanlık hizmetine kimler ihtiyaç duyuyor daha çok Türkiye'de?
Tabii ki. Öncelikle böylesi bir farkındalık konusunu gündeme aldığınız için ve davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten de gerçek hayatın içinde mücadelelerimiz, sorumluluklarımız, finansal kaygılarımız, ekonomik kaygılarımız derken geçmiş gelecek korkularımız içinde en önemli kişiyi kendimizi bu kadar unutmuşken modernleşmiş, evrimleşmiş hayatın içinde <clears throat> biz bireyin kendi derinlerindeki öz varlığını ortaya çıkarabilmeye yönelik bir yola çıktık. Danışmanlık şirketimle beraber. Evet, her biri kendinden ve farklı alanlarda uzman arkadaşlarımla, danışman arkadaşlarımla beraber bireyin kendisine dokunup, kendi farkındalığını yükseltip, öz varlığının aslında bu hayatta verebileceklerini onun keşfetmesini sağlayıp hayata, yani birey anlamında toplumsal faydaya dönüştürmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da bir takım dönüşüm programları oluşturduk. Bir tanesi pozitif birey, pozitif lider, pozitif kurum. Bireyin aslında bir nevi amaçlı hayat, bireysel farkındalık noktasında ve bilinçli farkındalık noktasında gelişimini sağlayıp bulunduğu kuruma daha fazla fayda sağlıyor olmasını sağlıyoruz. Liderlerde de Human Design adını verdiğimiz lider bazında kendi öz yeteneklerini acaba vizyoner anlamda kuruma nasıl katabilir? Bunların üzerine çalışıyoruz. Ve yönetim kurulları nezdinde de Yönetim ekipleri nezdinde de eril dişil ekonomiye katkıda bulunabilmeleri için eril dişil dengesi üzerine atölyeler gerçekleştiriyoruz. Bunu desteklemek anlamında da biraz önce sizin o giriş yaptığınız aslında konu olan kadın erkek eşitliği vesaire noktasında kadınların kadınlık özleriyle var olabilmelerine yönelik de pozitif bilge kadınlığa yolculuk programını hem bireysel hem kurumsal yapıyoruz.
Peki, oradan hızla Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de acaba bu denge nasıl kuruluyor? Yani eril dişil dengesi iş hayatında, çalışma hayatında ne kadar, nasıl bir dağılıma sahip?
Evet. Aslında hem dünyada hem Türkiye'de bu konuyla ilgili pek çok reformist hareketler var. Ben de gururla izliyorum bunların hepsini. Bunların da tabii ki istatistiğe yansımış bir takım verileri var. TÜİK'in 2017 rakamlarına bakarsak okuryazar olmayan kadınlarımızın %15 oranında şu anda istihdamda yer aldığını ama okuryazar kadınlarımızın, üniversite mezunu kadınlarımızın hatta %71'lere varacak şekilde de varlığını gösterdiğini görüyoruz. Bunlar iyi rakamlar ama OECD rakamlarına baktığımız zaman, ülkelerine baktığımız zaman Türkiye'nin daha gideceği yollar var. %52 oranında Avrupa Birliği üyelerinin kadın istihdamını değerlendirebildiğini, Türkiye'nin daha %32'lerde olduğunu görüyoruz. Ben biraz daha özellikle üst düzey ve orta kademe yöneticilerdeki yüzdelere bakıyorum. Orada da Türkiye 2012 yıllarında %14'lerdeyken şu an yine %16.7'lerde. Yani biraz hareketlerin, eforların etkisini görebiliyoruz. Ama hala özellikle World Economic Forum'un da yayınladığı CEO seviyesinde, genel müdür seviyesinde hala halka arz edilmiş şirketlerde, dünyanın en uluslararası şirketlerinde bile %5'in altında kadın oranlarını görüyoruz. Yönetim kurullarında da biraz daha iyileşme var. Dünyadaki 44 ülke içinde yapılmış bir araştırma var. 2013 Catalyst araştırması. Burada da şunu görüyoruz. 4 en büyük ülke olan, bu konuda en iyi ülke olan Finlandiya, Norveç, İsveç ve İngiltere'de %20'ler seviyesinde yönetim kurullarında kadınlar var. Türkiye'de bu oran %12'ler seviyesinde. Yani eforlar kendini gösteriyor ama daha gidilecek yol var. Tabii bu işin biraz nicelik kısmı, yani sayısal verisel kısmı. Ama bugün belki de altını çizmemiz gereken kısmı sizin biraz önce eril dişil dediğiniz kavramlara doğru gitmeye başlıyor. O da nitelik anlamında kadınlarımızın kadınlık özleriyle, kadınlık erdemleriyle masanın etrafında varlıkları. Yani
Ne sağlıyor bu? Mesela yani kadınlık erdemi ya da kadınlık özü bir iş hayatına ya da bir üretime, bir verim sürecine nasıl yansıyor?
aslında en önemli kritik soru bu. Çünkü eğer kadınlar, ki şu andaki şöyle bir gözden geçirdiğimiz zaman benim de işin içinde bulunduğum dönemlerde yaşadığım seyahatte de karşılaştığım durumdu bu. Topuklu ayakkabılarını giymiş, makyajlarını yapmış ama erilleşmiş kadınlar isek. Ya da papyonlarını takmış ya da kravatını takmış.
Hedeflenen kadın bu değil. Bu biraz önce saydığınız değil.
Hedeflenen kadın bu olmamalı.
Evet.
Aynen öyle. Hedeflenen kadın kadınsal erdemleriyle beraber masanın etrafında o cinsiyet eşitliğini, cinsiyet çeşitliliğini yansıtıyor olmalı.
Bravo.
Öbür türlü eril olan bir masanın etrafına çıkacak her şey de bir eril ekonominin parçası oluyor.
Evet. Şimdi yani Uzak Doğu felsefesinde yin ve yang dedikleri Hindistan'da Shiva, Shakti dedikleri, işte İslamiyet'e uyarlarsak Rahim ve Rahman dedikleri, yani erkek ve dişinin birlikte hayatta var olabilme ve birbirini tamamlayabilme, bu sürecin sonunda da yeni nesiller yaratabilme ve o yeni nesilleri kendilerinden biraz daha yukarıda, daha iyi, daha müreffeh yaşayabilecek hale getirmeleriyle ilgili bir mücadele.
Shakti dedikleri, evet. Rahman dedikleri, aynen. Doğru.
Yani hayatın tamamı bu değil mi?
Doğru.
Yani 60-70 yıllık ömrümüzde bütün mücadele bunun etrafında geçiyor.
Doğru. Tabii.
Bunu çok iyi başaran toplumlar hangileri? Yani böyle en iyi başarmış. Yani mesela bende bir rakam var, sizin verdiğiniz notlardan gördüm.
Evet.
Moğolistan çok yüksek, Yemen en düşük.
Evet. En düşük.
Biz ortalarda bir yerlerdeyiz.
0.4'ler.
Ortanın altındayız.
Biz ortalarda bir yerdeyiz.
Evet.
Evet.
Neden? Mesela Moğolistan, yani ben hani var benim bazı malumatım ama size saklıyorum onu.
Evet, daha küçük şirketlerde aslında kadın yöneticilerin ve kadınlık erdemleriyle ön planda olmasının daha fazla aslında yeri olmuş. Dolayısıyla Moğolistan'da yani Katalist raporundaki rakamlarda ben onu gördüm çünkü daha küçük ölçekteki şirketlerin sayısı daha fazla olduğu için burada kadın yöneticilerin ve girişimcilerin de çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu fark genellikle buradan kaynaklanıyor diye benim bilgilerim dahilinde böyle.
Evet, evet. Şimdi ben Cengiz Han'ın hayatını 3-4 ayrı kaynaktan okudum. Yani birçok kaynaktan okudum. Cengiz Han'ın annesi Höelin. Obayı Höelin yönetiyor. Yani babası Yesügey zamanından itibaren anne yönetiyor. Sonra Cengiz Han evleniyor. Börte Çene. Bu defa obayı o yönetiyor. Hatta hatta imparatorluk o ilk gelişme yıllarına kadar hep o yönetiyor. Sonra Cengiz Han'ın torunlarından bazıları ölüyor. Torunların yerine hanım sultanlar geçiyor. Onlar yönetiyor. İşte Hunlarda da var bu gelenek.
Anaerkil yapıdan geliyor.
Bizde de işte Kösem Sultanlar, Hürrem Sultanlar falan, iyileri var, kötüleri var.
Evet.
Tabii saymıyorum. Yani <laughs> kötü demek doğru değil ama ya da kötü yönetim sergileyenler demek var. Bizim geleneğimizde dişil bir şey var diye düşünüyorum. Yani bizim toplum yapımızda var ve bu bizi ileri fırlatan bir böyle ok gibi, yani bir yay gibi ileri fırlatan bir unsur diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii ana vatan, ana toprak, aslında toprak ana, hep dediğimiz Anadolu dediğimiz tabirlerde hep aslında o dişilin getirdiği bir güç, bir inanış var.
Tabii.
Sizin de çok doğru işaret ettiğiniz gibi. Aslında ataerkil bir yanılgının içerisinde ya da eril bir ideallerin içerisinde şu anda gider durumda olmakla beraber o dişilin şu anda yükselmeye başladığının kanıtı olan da pek çok hareketi de görebiliyoruz aynı anda Türk topraklarında, doğru.
Son birkaç dakikamız. Şimdi mesela bir iş yerine girdiniz. Örneğin buraya geldiniz. Yani bizim kendi şirketimizden örnek vermemiz doğru olmaz ama baktınız şöyle havaya.
Örnek.
Nasıl bir şey önereceksiniz bize? Ne söylüyorsunuz? Yani önce neye bakıyorsunuz ve sonra nasıl hareket ediyorsunuz?
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Aslına bakarsanız bir endeks çalışması yapıyoruz öncelikli olarak. Yani eril dişil endeksine bakıyoruz. Buradan kastımız da eril dişil davranış modelleri. Yani eril dişil ekonomik modelleri. Şimdi eril nedir? Güçtür, otoritedir, iradedir, sonuç odaklıdır.
Dişil nedir? Süreç odaklıdır, deneyim odaklıdır. Bir kahve içtiğinizi düşünün. Kahveden alınacak olan kafeinin güne size uyanık veriyor olması eril bir beklentidir. Ama beş duyunuzla beraber onu hissediyor olmamız dişil bir beklentidir.
Güzel.
Dolayısıyla bu ve benzeri bir takım davranış modelleriyle beraber, endeksle beraber yönetim ekiplerindeki aslında davranış eğilimini ölçümlüyoruz öncelikli olarak. Sonrasında da ekiple beraber bir ahenk ve uyum atölyesi yapıyoruz. Böylelikle kadın, kadın gibi var olabilmesi için kendini ifade etme hakkı buluyor. Erkek de erkek gibi var olabilmesi için ama beraber bir ahenk ve uyum içinde ortak kolektif amaca gidebilmeleri için bir takım aslında farkındalıklar yolculuğuna giriyorlar birlikte. Ama bunu beraberinde yaparken kadınlara özel programın mutlaka yapılıyor olması lazım ki kadınlar da erilleşmesin, kadın gibi kadın olarak kalsınlar.
Evet, belki de en büyük tehlike o. Çok teşekkürler Nil Hanım. Çok güzel anlattınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve böylece bugünü de noktalıyoruz. Hepinize iyi bir akşam diliyoruz. Hoşçakalın.